Arnold Schwarzenegger'in o inanılmaz ilham veren hikayesine şöyle bir yakından bakalım. Düşünsenize, Avusturya'da küçücük, yoksul bir köyde büyüyen bir çocuk. Nasıl oluyor da kendini defalarca yeniden icat edip tüm dünyada tanınan bir isme dönüşüyor? Gelin onun bu yolculuğundan çıkarabileceğimiz üç kilit noktaya bakalım. Birincisi, kendine inanmaktan asla vazgeçmemesi. Yani ne zaman bir hayalini söylese etrafındaki herkes ona gülmüş. Amerika'ya gidip en iyi olacağım dediğinde imkansız dediler. Aksanı ve soyadı yüzünden oyuncu olamayacağını söylediler ama o bu alaycılığı resmen kendine yakıt yapmış. İkincisi, o durdurulamaz çalışma azmi. Felsefesi çok basit aslında. Ben çok çalışırım, gerisi zaten gelir. Önüne bir engel çıktığında ben duvar falan görmem diyor, çarpar ve kırarım. İşte bu disiplinle daha yirmi yaşındayken dünyanın en genç mister Universe şampiyonu oluverdi. Ve son olarak sürekli yeni zirveler peşinde koşması. Vücut geliştirmede zirveye ulaştı ama durmadı. Sinemaya geçti, Terminatörle bir Hollywood ikonuna dönüştü. E bu da yetmedi, siyasete girdi ve Califonia valisi seçildi. Her seferinde yeni bir dağa tırmandı resmen. Kısacası Schwarzenegger'in hikayesinin mesajı çok net. İmkansız yoktur, sadece yeterince çalışmayan vardır.